Galatasaray'a Victor Osimhen'den müjde, Al Hilal ile anlaşamadı. Galatasaray'da sezonu kiralık olarak geçiren Victor Osimhen'in Al Hilal ile anlaşamadığı ve Sarı Kırmızıların bu transferde elinin güçlendiği belirtildi. İtalyan gazeteci Fabrizio Romano'nun haberine göre Al Hilal, Napoli'ye Osimhen için 65 milyon euro sabit ücret artı 5 milyon euro bonus teklifinde bulundu. Fabrizio Romano daha sonra paylaştığı haberde ise Al Hilal'in Victor Osimhen hayalleri oyuncuyla anlaşma sağlanamaması sebebiyle suya düşmek üzere. Galatasaray yarışa güçlü bir şekilde girdi ve transferi bitirmeye çalışıyor ifadelerine yer verdi. Galatasaray'ın Osimhen'e toplamda 21 milyon euroluk bir teklifte bulunduğu belirtiliyor. Bu rakamın 15 milyon eurosu kulübün kasasından çıkacak. Alman basınından Sky, bu gelişmeyi Galatasaray Osimhen'e rekor teklifte bulundu şeklinde duyurdu. Okan Buruk, geçtiğimiz günlerde çıktığı canlı yayında "Osimhen önemli. Pozitif olması, burayı çok sevmesi. Son maçtan sonra kimseyle vedalaşmadı. Gitme niyeti olsa davranışı farklı olurdu. %51 kalacak" şeklinde konuşmuştu. Galatasaray ilk sezonunda 41 maçta forma giyen ve 37 gol atmayı başaran Osimhen'i elinde tutabilmek için gözünü karartmış gibi görünüyor.